İlginç, teknolojik veya etkileyici bir cephenin mimari açıdan pek de bir faydası olmadığı kavranmaya başladı. Ya da bu tür yapıların önünde çekilen selfie'ler yeteri kadar etkileşim almıyor artık. Bakacak çok daha ilginç şeyler var. Aynı zamanda modern mimari kendini tekrar ediyor ve artık bunu ülke fark etmeksizin yapıyor. Bu da yerel mimarinin tekrar gündeme gelmesini getirdi. Ancak teknoloji yerel mimariyi yapay malzemelerle üretmeye imkan verdiği için o da çok öne çıkamadı. İçinde yaşadığımız günler teknolojinin sanallığa kaydığı günler. Bu bağlamda sanal dünya teknolojisinin ilerleyişi gerçek dünya mimarlığını pek de etkilemiyor. Bugün bir kişinin kendi emeğiyle inşa ettiği bir kerpiç kulübe milyonlarca dolarlık yapılardan daha çok ilgi çeker hale geldi. Çünkü bir ultra zenginin veya kurumun high-tech ofis yapısının kimseye bir faydası yok. Ama her insan isterse bir kulübe inşa edebilir. Aynı zamanda kapitalizmin çevreye verdiği zararlar da yavaş yavaş anlaşılıyor. İnsanlar daha çevreci yapılara ilgi duymaya başladı. Sonuç olarak modern mimarinin kıyısına gelmiş gibiyiz.